Şekilde y eşittir f x eksi bir fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre integralinin değeri kaçtır? Öncelikle integrali alırsak neyin türevi f üssü bir eksi iki x olur diye sorduğumuzda f bir eksi iki x bölü türev alıyor olsaydık parantez içerisindeki ifadenin türevini çarpı deyip buraya yazacaktık ve parantez içerisindeki ifade bir eksi iki x'in türevi eksi iki olur. İntegral aldığımız için bölü eksi iki yazmalıyız. Şimdi gerçekten bu ifadenin türevinin f üssü bir eksi iki x olduğunu görelim. Türev aldığımızda burada bileşke fonksiyon biçiminde bir ifade görüyoruz. Türevi için önce türevi en dıştaki f fonksiyonunun üzerine verdiğimizi biliyoruz. F üssü parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıyorduk. bir eksi iki x çarpı sonra türevi içeriye aktarıyorduk. İçeride bir eksi iki x olduğu için türevi eksi iki olur. Bölü paydaya da eksi iki yazmıştık. İntegral aldığımız için demiştik ki paydaya eksi iki yazacağız. Böylece buradaki eksi ikileri sadeleştirdiğimizde gerçekten bu ifadenin türevinin f üssü bir eksi iki x'e eşit olduğunu görmüş oluyoruz. O halde integrali aldığımızda f bir eksi iki x bölü eksi iki olduğunu elde etmiş olduk. Bu ifadenin türevi buna eşit olduğuna göre bu ifadenin integrali de buna eşit olur. Alt ve üst sınırlarımızı yerine yazalım. X yerine iki yazdığımızda iki çarpı iki dört, bir eksi dörtten eksi üç oldu. F eksi üç bölü eksi iki eksi x yerine sıfır yazdığımızda iki çarpı sıfır sıfır, bir eksi sıfırdan bir, f bir bölü eksi iki oldu. F eksi üç ve f bir değerlerini elde etmek için fx eksi bir fonksiyonunun grafiğine gittik. Grafik üzerinde koordinatlarını bildiğimiz dört tane nokta görüyoruz. Bu noktanın koordinatları eksi ikiye sıfır, bu noktanın koordinatları sıfıra iki, bu noktanın koordinatları bire üç ve bu noktanın koordinatları da ikiye sekiz. Bu noktalar fonksiyonun grafiği üzerinde olduğuna göre noktaların koordinatları fonksiyonun denklemini sağlamalı. ikiye sekiz noktasını fonksiyonun denkleminde yerine yazdığımızda x yerine iki, y yerine sekiz yazarsak sekiz eşittir f, x yerine de iki yazdığımızda iki eksi bir Böylece buradan sekiz eşittir f bir elde ederiz. Böylece f birin sekiz olduğunu elde etmiş olduk. F eksi üç için de buradaki noktaya bakabiliriz. Bu noktanın koordinatlarını fonksiyonun denkleminde yerine yazdığımızda x yerine eksi iki, y yerine sıfır yazarsak sıfır eşittir f eksi iki eksi birden sıfır eşittir f eksi üç olur. Böylece f eksi üçün değerini de sıfır olarak elde ettiğimize göre sıfır bölü eksi iki sıfır, eksi sekiz bölü eksi iki eksi dört. Böylece belirli integralin sonucunu dört olarak elde etmiş oluyoruz. İntegralin sonucu kaçtır? İfadeye baktığımızda burada x artı bir bölü x artı yedi ifadesinin önce diferansiyelinin alındığını, sonra da integralinin alındığını görüyoruz ki ard arda türev ve integral alma veya diferansiyel ve integral alma işlemleri uyguladığımızda başlangıçtaki fonksiyonun aynısını elde ettiğimizi biliyoruz. O halde burası x artı bir bölü x artı yedi olur. O halde belirli integralin alt ve üst sınırlarını x yerine yazarsak üç yazdığımızda üç artı bir dört bölü üç artı yedi on, eksi bir yazdığımızda bir artı bir iki bölü bir artı yedi sekiz. Böylece iki bölü beş eksi bir bölü dörtten dört çarpı iki sekiz, sekiz eksi beş üç, üç bölü yirmi olarak belirli integralin sonucunu elde etmiş oluruz. Olduğuna göre a kaçtır? İntegrali alarak başlarsak iki x artı bir fonksiyonun integrali için öncelikle iki x'in integrali x kare olur. X karenin türevi iki x'tir. Artı birin integrali de x olur. X'in türevinin de bir olduğunu biliyoruz. Şimdi alt ve üst sınırları yerine yazalım. A ve B. X yerine B yazdığımızda b kare artı b eksi a yazdığımızda da a kare artı a olur. Burada eksiyi dağıtırsak b kare, önce eksi a kareyi yazmak istiyoruz. Artı şimdi b'yi, son olarak da eksiyi dağıttığımızda eksi a. Burada iki kare farkı özelliğini kullanırsak b eksi a çarpı b artı a olarak yazabiliriz. Artı b eksi a. Böylece ifadede b eksi a'lar ortak olmuş oldu. B eksi a parantezine alırsak Burada b artı a artı burada da bir kaldığını söyleyebiliriz. Bu belirli integralin sonucu bize on olarak verilmiş. O halde ona eşitleyelim. Ve buraya baktığımızda a eksi b eksi iki olarak verilmiş ki buradan da b eksi a'nın iki olduğunu söyleyebiliriz. Böylece b eksi a'nın değeri iki olduğuna göre iki ile neyi çarparsak on olur? beşi. Böylece b artı a artı birin de beş olduğunu anlıyoruz ki buradan b artı a'nın da dört olduğunu söyleyebiliriz. dört artı birden beş. O halde b eksi a iki, b artı a da dört olduğuna göre taraf tarafa toplama yaptığımızda eksi a ile artı a sadeleşir. iki b eşittir altıdan b'yi üç ve üç ile neyi toplarsak dört olur? biri. Böylece a'nın da bir olduğunu elde etmiş oluyoruz. Biraz bize de a soruluyordu. O halde a'nın değeri birdir. Olduğuna göre a kaçtır? İntegrali alırsak x eksi a ifadesinin integrali için x'in integrali x kare bölü iki olur. Eksi a'nın integrali de a çarpı x. A çarpı x'in türevini aldığımızda x'in türevi bir olacağı için türev a olur. İntegralin sınırlarını yerine yazarsak sıfırdan bire bir yazdığımızda bir bölü iki eksi a olur. sıfır yazdığımızda iki terimde sıfır olur. İntegralin sonucu eksi beş bölü iki olarak verilmiş. Eşittir eksi beş bölü ikiden eksi beş bölü karşıya artı olarak geçerse eksi beş bölü iki, bir artı beş bölü ikiden altı bölü ikiden üç olur. Eksi a'yı da karşıya gönderirsek böylece a'nın değerini üç olarak elde etmiş oluyoruz. İntegralinin değeri kaçtır? Mutlak değer içerisindeki ifadenin x eksi üç olduğunu görüyoruz ki integralin sınırları da eksi ikiden bire olarak verilmiş. Yani eksi iki bir aralığında bu belirli integrali hesaplamaya çalışacağız. Eksi iki ile bir arasındaki x değerleri için x eksi üç ifadesinin değeri negatif olacaktır. X eksi üç ifadesi x'in yerine üçten küçük sayılar verdiğimizde üçten küçük bir sayıdan üçü çıkardığımızda sonuç negatif olacağı için negatif olur. Eksi iki ile bir arasındaki sayılar da üçten küçük olduğu için o halde bu aralıkta x eksi üç ifadesinin işareti negatif olur. Negatif olduğuna göre mutlak değer dışına önüne eksi alarak çıkar. Buradaki eksiyi belirli integralin önüne yazabiliriz. Eksi ikiden bire x eksi üç çarpı dx oldu. Şimdi integrali alırsak x'in integrali x kare bölü iki, Eksi üçün integrali üç x. Şimdi integralin sınırlarını yerleştirirsek eksi ikiden bire bir yazdığımızda bir bölü iki eksi üç eksi eksi iki yazdığımızda dört bölü ikiden iki, eksi iki yazdığımızda eksi üç çarpı eksi ikiden artı altı olur. Böylece bir bölü iki, burası sekiz oldu. Eksi üç eksi sekiz eksi on bir. Böylece iki çarpı on bir yirmi iki olur. bir eksi yirmi iki eksi yirmi bir olur. Bir eksi işareti de burada var. Böylece yirmi bir bölü iki olarak belirli integralin sonucunu elde etmiş oluruz.